Avrupa'da, hatta dünyanın tamamında bu konu işleniyor. Petrol fiyatlarının durumu günden güne takip ediliyor. Şu aralar düşme, düşme eğiliminde olduğu görülüyor.
Rusya için petrol çok önemli. Petrol ve doğalgaz. Gelirlerinin yüzde kırkını petrol ve doğalgazdan elde ediyor Rusya. Ve şu anda savaşını da bu ekonomik gelirler sayesinde destekliyor. Bu düzenlemeyi Rusların Türkiye'ye yaptırmış olabileceğine dair delil yok.
A B D'nin Türkiye'nin yapmış olduğu, iler-, ilerlettiği politikalardan tamamen memnuniyetsiz olduğunu da gözlemliyoruz.